Yapmış olduğun bir yatırımı soracağım sana. Aslında birden fazla yatırımın var ama bizim müşterilerimizin bilmek istediği bir şey var.
Ama
Projeden yatırım yaparken lansman fiyatlarıyla aldık. Bunu ne zaman aldık biz bu daireyi seninle beraber?
2022 bahar aylarıydı. Yani Nisan olabilir Ezgi.
Mart, Nisan gibiydi değil mi? Mart, Nisan gibi biz bu evi satın aldık.
Nisan, aha.
Ne kadardan satın aldık? Hatırlıyor musun peki?
Hatırlıyorum tabii ki. Çünkü sterlin bazında olduğu için ne kadar artar mı, kâr eder miyim, etmez miyim diye çok iyi düşünmüştüm.
Hesaplamalarını yapmıştım.
Yaklaşık 70 bine mal oldu ama her şey dahil. Ama işte trafo, kliması, her bir şey.
Tamam. O zamanki kuru hatırlıyor musun peki? Eminim hatırlıyorsundur. Kuru hatırlıyor musun? Sterlin kurunu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kurun öneminin olmadığına ben ikna oldum. Seninle konuşmadan önce ben bir başka yatırıma daha girmiştim ve girdiğimde sterlin 7 liraydı. Pandemiden bir fırt önce. Pandemide ada kapandı. Ben teslim alamadım. Sterlin 12 liraya geldiğinde düşündüm ki ya alsam mı? Neredeyse ikiye katladı. En son 36'yı gördü banka kurunda.
Oo.
Sterlin ne kadar yükseldiği önemli değil. Önemli olan senin döviz getirili bir evinin olması.
Doğru.
İsterse sterlin 100 olsun fark etmez ki. Benim evim hem sterlin olarak kazanıyor hem kira verdiğinde de sterlin olarak alıyorum ki kirasını.
Hı.